Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadın cinselliğini konuşacağız. Kadınların boşalması diye bir kavram var mı? Orgazm olmakla boşalmak aynı şey demek mi? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Orgazm olmak ve boşalmak aynı şey demek değil. Hemen cümleye böyle başlayalım. Video burada bitiyormuş, izlemiyormuşsunuz. Ama daha anlatacağım çok şey var. Bu nedenle de aslında orgazm diye bahsettiğim şey kadınlar böyle boşalıyorum gibi algılıyorlar ama boşalma kadınlarda olan bir şey değil. Boşalma erkeklerde bahsettiğimiz bir şey. Çünkü kadınlarda orgazm olduğunda böyle dışarıya fazla bir miktarda sıvı çıkışı olmuyor. Erkeklerde o sıvı çıkışı olduğu için kadınlarda cinsel hazzın en tepe noktasına orgazm diyebiliriz. Ama erkeklerdeki cinsel hazzın en tepe noktasına orgazmla beraber boşalma da denilebilir. Bu ikisi birbirinden farklı kavramlar. Yani kadın boşalması diye bir kavram yok. Kadın orgazmı diye bir kavram var. Ama kadın boşalması ve kadın orgazmı diye bir kavram var mı? Evet var. Bunu da kafanız karıştı değil mi? Hem boşalma yok diyorsun hem var diyorsun. Geniş pencereden baktığımız zaman cinsel doyumun en yüksek noktası orgazm anı. Erkekler bunu boşalma olarak yaşar, kadınlar bunu orgazm olarak yaşar. Bir de bir farklı kavram daha var ki kadın boşalması ve kadın orgazmı. Bunu açıklamak istiyorum. Yani hem boşalma var diyorsunuz hem de nasıl bir şey? Bu biraz daha ruhani ve duygusal boyutta yaşanan bir süreç. Ondan açıklamak istiyorum. Açıkladığımda ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Boşalmadan kastımız bedensel bir rahatlama. Orgazm ise bu bedensel rahatlamaya ruhun, duyguların da eşlik ettiği çok yüksek bir haz veren çok özel bir durum. Orgazm dediğimizde içine boşalmayı da alıyor, kavram olarak geniş bir algılamamıza neden oluyor ama burada şurada şundan bahsedebiliriz aslında. Biraz daha tinsel orgazm diyebiliriz. Yani kadın boşalması, kadın orgazmı, kadının orgazmda çok ruhsal boyutta eşlik ettiği o yüksek haz, kendini kaybetme duygusuyla olan şeyi de birazcık tinsel orgazm olarak bakıp geniş bir pencereden düşünebiliriz. Yani orgazm ana çatı, ana çatının altında bedensel rahatlama, kadın boşalması, ruhun da eşlik ettiği duruma da tinsel orgazm diyebiliriz. Böyle dediğimde sanırım birazcık daha anlaşılır oldu. Orgazmda çeşitli cinsel uyarımlar sonucu nasıl oluyor? İşte beyinde bu genitosensöriyel alan uyarılıyor. Bu uyarılmayla beraber klitoris, vajina, vulva kanla doluyor.
Kadın hem bedensel olarak o gerim boşaldığı için rahatlıyor, hem de duygusal bir bütünlük içerisinde tamamlanmışlık haliyle beraber yüksek hazzını hissettiği yere de ruhsal, tinsel orgazm diye bahsedebiliriz. Biz cinsel terapistler olarak cinsel yaşamda sağlıklı bir yol alınabilmesi için her iki çiftin de sağlıklı bir iletişimde olmasını ve doyumlu bir seks hayatı yapmalarını istiyoruz. Bu şekilde olmak onlara daha uzun soluklu bir cinsel yaşam sunuyor. Çünkü cinsel uyarılma ve zevkin devam ederek bir doruğa birlikte ulaşılması, birlikteden kastım aynı anda olması gerekmiyor. İşte o noktada yaşanan cinsel hazlar, orgazm ve boşalmanın çift üzerine birçok faydası var. Ve her cinsel birleşmede her kadın boşalacak ya da orgazm olacak demek diye bir şey yok. Çünkü o ruhun da eşlik ettiği çok özel bir durum. Ama her kadın işte o boşalma dediğimiz olayı yaşamalı, orgazmının peşinden koşmalı. Boşalan bir kadın o bedende, bütün kaslarda bir gerginlik olur, miyotonik bir kasılma olur. Vajina, klitoris, vulva kanla dolar ve o boşalmayla beraber o gerginlik bir anda söner ve bir anda o kan akışı yavaş yavaş genital bölgeleri terk eder ve boşalan bir kadın bedensel olarak rahatlar. Boşalmayan kadınlar işte bu hissi yaşamayabilir. Ne yapabilir? İşte bu noktada partnerinden yardım isteyebilir, kendi bedenine dokunabilir. Partnerinin onun bedenine beş duyu organıyla yaptığı o uyarılmanın verdiği hazzı yaşayabilir. İşte bu hazzı bırakarak da kadın zevk alabiliyorlar. Kadınlar çünkü böyle boşalma ya da orgazm odaklı değillerdir. Kadınlar daha çok dokunma odaklıdırlar, duysal odaklıdırlar. Ondan dolayı da cinsel eylem sırasında bir şekilde zevk alabilirler. Boşalmayı o kadar da hedefe koymazlar. Sevişmenin keyfine varabilirler. İşte sevişmenin keyfine vardığı zaman sonuca da ulaşmaları daha kolay olacaktır. Süreç onun için bu kadınlarda daha önemli. Yani erkekler için sonuç önemli, kadınlar için süreç önemli. Peki kadının boşalmasında erkeğin performansının bir rolü var mı? Erkekler her ne kadar böyle kendilerini bu noktada sorumlu hissediyor gibi olsa da erkeklerin bilmesi gereken şey şu. Kadınlarının partnerlerinin erojen bölgelerini tanımalı, birlikte keşfetmeli ve yeterli uyarıyı yeterli sürede ona sağlamalı. Eğer bunu gerçekleştiremezse kadınlar boşalma sorunu yaşayabiliyorlar. Yine de her ne olursa olsun boşalma sorunu olan kadınlar bu sorumluluğu kendileri almadıkları için yaşıyorlar. Kadın kaynaklı bir sorun. Çünkü erkek erken boşalsa da, sertleşme sorunu yaşasa da Yeterince kadını uyarsa da kadın kendi klitorisini bir şekilde partnerine dokunarak, partnerine sürterek, partnerinden farklı uyarılar isteyerek, erkeğin bedenini kullanarak kendi kendinin boşalmasını gerçekleştirmekle sorumlu. Yani sevgili kadınlar, her şeyi erkeklerden beklemeyin. Partnerimin erken boşalma sorunum var, işte orgazm etmiyor beni, boşalamıyorum. Bu senin sorumluluğun. Herkes kendi boşalmasının sorumluluğunu almayı kabul etmeli ve kendi klitorisini keşfetmeli, ardından onu nasıl kullanmayı öğrenmesi ve bunu partnerine aktarması gerekiyor. Nasıl ki erkek penisini cinsel eylem sırasında bir şekilde kadına sürterek, vajinaya girerek boşalıyorsa, kadın da kendi klitorisini kullanarak, partnerinin bedenini kullanarak bir şekilde boşalmalı. İşte biz buna sorumluluk alma modeli diyoruz. Çift ilişkilerinde sorumluluk modeli hayata geçirildiği zaman sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşam ardından geliyor. Ama birbirinin üzerine sorumluluk attığın zaman erkek performans kaygısı içerisinde, kadın orgazm sorunlarıyla karşı karşıya kalabiliyor. Herkes kendi orgazmından sorumlu. Bir erkek bir kadınla sevişirken ruhunu ve bedenini koşulsuz bir armağan gibi kadınına sunar. Kadın da bir erkekle sevişirken ruhunu ve bedenini koşulsuz bir armağan gibi ona sunar. Kadın bu armağanı kabul etmeli. Sonrasında kadın kendi işi olarak, sorumluluğu olarak kendi orgazmına odaklanmalı. Kadın reddedilmeyi göze almalı, başarısız olmayı göze almalı ve erkekten cinsel olarak kendini uyaracak şeyleri talep etmeli, istemesi bu noktada önem taşıyor. Emin olun kadınlar, bunu istediğiniz zaman eşleriniz size kötü gözle bakmayacak. Aksine bu taleplerinizi büyük bir keyifle yerine getirecekler. Sevgili kadınlar, sizin talep etme hakkınız var, erkeğiniz de reddetme hakkınız var. Hem kadın hem erkek birbirlerinin taleplerini ve isteklerini birbirlerine sunmalı. Ama bu noktada zorunluluk olarak yapmak gibi bir algı içine de girmemek gerekiyor. Kadın erkeğin bedenini kullanarak, bir şekilde klitorisini sürterek, fantazi kurarak kendi orgazmını, kendi boşalması için kendini gerekirse kasarak, o sıçrama hareketini yaşayarak kendi boşalmasından ve orgazmından sorumlu olmalı. Her şey karşılıklı olmalı yani bu noktada. Ve sevgili kadınlar, kendi tatmininizden sorumlu olmanız gerekiyor. Kısacası erkekler kadını boşaltmak, Orgazma ulaştırmak, tatmin etmek zorlantısı içinde olmamalı, zorunda da değiller. Kadının boşalması için sadece penise ihtiyacı yok. Bunu değişik şekillerde de başarabilir ve sorumluluk alma modeli kadına sorumluluk yüklerken erkeği de aslında özgürleştiriyor. Yani erkek kadını orgazm etmeye zorlantısından çıkıyor. Böylelikle çift olarak daha tatminkar bir cinsellik yaşanmış oluyor. Sanırım beyler siz çok rahatladınız bu anlattığım şeylerden sonra. Ama kadınlarınızın da size istemesi için onlara fırsat tanıyın. Onlara alan açın. Onların yüreklendirin. Çünkü çoğu kadın bu noktada istemeyle ilgili neyi isteyeceğini, nasıl isteyeceğini çoğu bedensel farkındalığı içinde olmadığı için bilmiyorlar. Bu noktada deneye yanıla onların önünü açma noktasında cesaret verin kadınlarınıza. Cinsel yaşamın sırlarından birini konuştuk. Herkes kendi orgazmından sorumlu. Kimse kimseyi orgazm etmek zorunda değil. Birbirinizin bedenini ve ruhunu bir armağan gibi kabul etmeli ve bunu kullanmalısınız efendim. Sağlıklı, mutlu, keyifli bir cinsel yaşam dilerim efendim. Görüşmek dileğiyle.